Çok sessizsin.
Ha, müziğe dalmışım.
Behlül de baloya gelecek miymiş?
Bilmiyorum, sormadım.
Neyin var Nihal?
Aa, bir şeyim yok. Ne oldu ki?
Bilmem. Benimle konuşmak istemediğim bir şey olduğunu seziyorum. Kafanın içinde bir şeyler evirip çeviriyormuşsun gibi.
Yo, baloda ne giyeceğimi düşünüyorum. İnanın Matmazel. Gayet keyifliyim ayrıca.
Mesele yok o zaman.
Baloda siz ne giyeceksiniz?
Ben gelmeyeceğim Nihal.
Aa, hayatta olmaz. Bu sefer kaçamayacaksınız.
Lütfen ısrar etme. Hem Bülent'in çok yoğun bir haftası. Derslerine de yardım edeyim. Onu yalnız bırakmayayım lütfen.
Yine beni yalnız bırakacaksınız.
Aa, yalnız değilsin ki.
Neyse sonra konuşuruz. Aa, Behlül. Ne oldu?
Nihal, benim okula yetişmem lazım. Biraz hızlanacağım.
Peki.
Eve uğrayıp üstümü değiştireceğim daha.
Tamam tamam sen git.
Ama bak sen hızlanma lütfen, olur mu?
Olur, merak etme.
Tamam, bay bay.
Hadi bay bay. Arkamdan gelmekten sıkıldı, okula yetişeceğim diye bahane ediyor. Hadi bas bas. Benim için beklediğin kabahat.